Tepeden dayatma bir meclis üyesi adayımız yok.
Hepsini bildiğiniz, tanıdığınız insanlar.
Bildiğimiz, tanıdığımız insanlar yap.
Peki şöyle söyleyeyim. Şimdi Bayraklı'yı ben düşündüğümde Bayraklı aslında Türkiye'nin bütün e, insanlarından oluşan bir çok çok e, yukarıda hala fukaralık var.
Tabii demografik yapı olarak öyle.
E, kentsel dönüşümü başaramadı. Yani açıkçası ve inanılmaz bir emlakçı spe- spekülasyonuyla olmadık evler bile yirmi bin liradan başlıyor.
Evet.
E, Bayraklı'daki emeklilerin dertleri, e, ev sahibi olanları ya da kiracı olanları e, sıkıntıları ayrı. Bir de ekonomik krizin dayatması var. Böyle bir ortamda başkan adayı olmak nasıl bir şey? Üstelik İYİ Parti'den.
Şimdi şimdi Hasan abi, bu böyle bir ortamda e, başkan adayı olmak bir ateşten gömleği giymek. Çünkü seçildiniz, beş yıl görev yapacaksınız. Arkanızdan hakaret de ederler. Allah razı olsun da derler. Ben bu göreve soyunurken günde on iki saat çalışmayı göze almış ve e, görevimin sonunda da hiç olmazsa Bayraklı insanın ya şu işleri de bu başkan yaptı dedirtebilecek bazı işler yapmak isterim.
Mesela ne, ne var kafanda? Ne, neler tespit ettin?
Abi kesinlikle kentsel dönüşüm ve altyapı problemlerimiz var. Bayraklı'nın yarısında doğalgaz yok abi.
Yok. Bu seçimde yalnız bu doğalgaz çok meşhur oldu.
Ben bir şey söyleyeyim. Geçen gün Onur Mahallesi'ndeydim. Orada bir mahallede ya insanların e, evlerine araç inmiyor. Yol yok, yol. İşe gideceğim diyor. Şöyle bir yokuş. O yokuşu çıkıp dolmuşa binip işte e, bir yere gitmem gerekiyor diyor. Pazara gidemiyorum diyor emekli insan. Maaşımı çekmeye gidemiyorum diyor. O sizin demin gösterdiğiniz yerler Bayraklı'nın en güzel yerleri.
En güzel yerleri. Do- doğru, ben farkındayım bunun.
Evet. Yol yok abi.
Ama orası bile ne halde abi? Yani sor, belediyeye soruyoruz ya, şu inşaat bitsin bakarız.
Evet.
Bu inşaat bitsin. Peki inşaat bitinceye kadar hamile insan dışarı çıkmasın mı? Görmeyen insan dışarı çıkmasın mı? Yani demek ki bir, bir yerde kısa devre var abi.
Var. Kaldırım yok.
Yok.
Yolda kaldırım yok. Her taraf patlak çatlak, çukur, çamur. Kocaman kayalar iniyor yollara. Arabalar geçemiyor yağmurda.
Peki sizin önünüze geliyordur mutlaka. Aziz Bey'in döneminde mesela ciddi ciddi Hasan Karabağ başkanken ciddi ciddi o yamaçların, çeperlerin kentsel dönüşümü planlanmıştı. Niye abi Bayraklı'da bu işi bir türlü halledemiyor belediyeler? Ya da devlet, kimse artık bunun muhatabı.
Şimdi e, şimdi şöyle abi. E, oradaki hak sahipleriyle müteahhitleri karşılaştırıp her iki tarafında e, kazançlı çıkacağı bir İmar planı koymak lazım ortaya.
He, planlama.
Şimdi, şimdi planlamayı yanlış yapıyorsunuz. O zamandan beri beş defa imar planları değişti, revize edildi. Bu son dönemde de revize edildi. Ama yapılamıyorsa o planlar e, demek ki plan değil. İşe yaramıyor. Herkesin mutlu olacağı bir planlamayı ortaya koymak lazım. Bizim o Bayraklı'nın kentsel dönüşüme ihtiyacı olan yerler zemini sağlam tepeler. Oralara daha çok katlı binalar yapılabilir. Ee, hem insanlara, hak sahiplerine yeteri kadar daire verirsiniz. Hem de yeşil alan, yol, otopark açar, açarsınız.
Tabii.
Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Ama ne hikmetse bunlar yapılmıyor.
Abi trilyonluk hastane yapıldı.
Evet.
Ya insanlar gitmeye korkuyor.
Evet.
Yani e, ve Bayraklı'nın kıyısında gökdelenler, çeperlerinde gecekondular, o, ovasında eskimiş riskli binalar. Yani ben şu anda e, gerçekten yani ilçe belediyelerinin görev ve sorumluluklarını az çok biliyorum. E, büyük şehrini de biliyorum. Fakat yürümeyen bir olay var. Hep mesela bu seçimde e, adayların bir kısmı ısrarla bir şeyi vurguluyorlar. Birlikte yöneteceğiz, birlikte. Ya birlikte yönetmeyelim. Ben seni seçiyorum, sen çalış. Ben niye çalışacağım seninle? Falan getirmeye çalışıyorum. Peki Bayraklı mesela göç alacak tekrar. Hastane tam biterse.
Evet.
Altyapı dedin.
Evet.
E, üst yapıda da maşallah sıkıntılar çok.
Çok. Bayraklı çok sıkıntılı bir ilçe.
Bayraklı Belediyesi'nin gücü kuvveti yerinde mi? Parası, pulu hiç baktın mı yani <laughs> bütçesi?
Abi şöyle e, bir milyar sekiz yüz milyon gibi bir bütçesi var Bayraklı Belediyesi'nin. E, bildiğim kadarıyla yedi yüz milyon da borcu var. Ha, bu, bu borç nereden oluştu onu da bilmiyoruz tabii. E, bir de seçimden sonra elimize nasıl bir bomba koyacaklar onu da bilmiyoruz. O rakamları.
Ama sıkıntılıydı abi ya. Pandemisiydi, ekonomik kriziydi, depremiydi.
Şimdi Hasan abi sen hizmet yapacak olduğun zaman belediye parayı bulur abi. Finansmanı bulur.
Hmm.
Sen yeter ki hizmet yapmaya niyetlen.
Ama hizmetin ne olduğunu da iyi tespit etmek gerekir mi?
Belediye parayı bulur. Kesinlikle tabii ki.
Yani senin o söylediğin e, elverişsiz, e, dezavantajlı mahallelerin dip temel.
Evet.
Ama Manavkuyu'da ya hiç olmazsa şu logarı temizle, şu kaldırımı düzelt.
Yani
Yani bu, buna da ulaşamıyoruz ki. Eskiden semt evleri vardı. Şimdi semt evi de göremiyorum ben mesela.
yok. İşlevinde yerine getirmiyordu zaten, vardı da.
Evet vardı. Hayır ben gazeteci olarak ulaşamıyorsam yani emekli Ramazan amca nasıl ulaşacak abi?
Bak Hasan abi. Bak Hasan abi, çok sıkıntılı işlerimiz var bizim.
Var.
Mesela pazar yerlerimiz sıkıntılı. Bir pazar yapmışız, otoparkı yok. <coughs> İnsanlar alışverişe gelip gidemiyor rahat rahat.
Yok.
Çok sıkıntılı.
Doğru.
Katlı pazarlar yapılabilir. Alt katları otopark olur. Ee, sürekli o bölgenin hiç olmazsa otopark ihtiyacını karşılar. Üstlerinde alışveriş merkezleri olur, düğün salonları, S T K'lara ayrılmış bölümler olur. Halı sahalar olur. Olur da